Orhun Vadisi. İkinci Göktürk Devleti'nin kuruluşu. Milattan sonra 681 yılı.
Bir millet dağılmıştı. Topraklar elden gitmiş, çadırlar susmuş, otağlar sönmüştü. Türk adını taşıyan ilk devlet, Göktürk Devleti, Çin'in baskısı altında tarihten silinmek üzereydi. Börü, yani Kurt sülalesinden Kutluk olan genç bir lider, 17 kişiyle Çin'e karşı bağımsızlık mücadelesini başlattı. Kazandığı zaferlerle milleti derleyen, toparlayan anlamına gelen İlteriş unvanını aldı. O, Göktürklerin ikinci dirilişinin mimarı, taşlara kazınan hafızanın ilk cümlesiydi. O, İlteriş Kutluk Kağan'dı. Türk tarihi yalnızca savaşlarla değil, bilgeliğiyle, devletiyle, töresiyle yazılmış binlerce yıllık bir destandır. Bazen dağlara hükmeden kağanlar anlatır bu tarihi, bazen de suskun bozkırlarda yankılanan at nalı sesleri. Asya'nın derinliklerinden Avrupa içlerine uzanan bu büyük yürüyüş, imparatorluklarla, liderlerle, savaşlarla ve yeri geldiğinde bir kelimeyle anılır. Destanlarla süslenir, efsanelerle anlatılır. Ancak tarih belgelerle kalıcılık kazanır. Ve işte o belgelerin en kıymetlilerinden bazıları taşa kazınmış kelimelerle bize ulaşan yazıtlardır. Bu taşlar arasında öyle bir grup vardır ki sadece bir milletin değil, Göktürk tarihinin tanıklarıdır onlar. İlteriş Kutluk Kağan liderliğinde kurulan 2. Göktürk Devleti'ne ait bu yazıtlar Orhun yazıtlarıdır ya da bir diğer adıyla Orhun kitabeleri.
Biz bunlara devlet kitabesi diyoruz. Bu devlet kitabelerinde bir milletin ortaya çıkışından o yazıldığı çağa kadar neredeyse başından geçen bütün hadiseleri görüyoruz. Ne diyor kitabelerin başında? Ey Türk, üstte gök basmasar, altta yer tengimeser. Senin ilini ve töreni kim bozabilir? Yani yukarıda gökyüzü çökmedikçe, aşağıda dünya yok olmadıkça senin ve devletin baki olarak kalacak diye de bir müjde veriyor.
İlteriş Kutluk Kağan'ın oğulları Bilge Kağan ve Kültigin'e ait yazıtlar Moğolistan'ın batısında keşfedildi.
Devletin kuruluşunda İlteriş Kutluk Kağan'la birlikte yer alan, onun ölümünden sonra da oğullarıyla birlikte devlet yönetiminde etkin rol oynayan, zekası, stratejik dehası ve bilge kişiliğiyle öne çıkan Tonyukuk'a ait yazıtsa Moğolistan'ın doğusunda bulundu.
Төв Азийн түүхэнд төргийн түүх, за ялангуяа Монголын түүх, за эртний Монголын эртний түүхэнд энэ төргийн үеүд яагаад чухал вэ гэхээр энэ үеэс эхлээд бид нар бол тал нутагт өөрсдийн гэсэн бичиг үсгийн дурсгал бол гарч ирж байгаа.
Bilge Kağan ve Kültigin yazıtları 1889 yılında, Tonyukuk yazıtı ise 1897 yılında keşfedildi. Bu keşifler Türk dilinin bilinen en eski metinlerine ulaşmamızı sağladı. Şimdi ise tarih tekerrür etti.
За энэ үед бол бидний сайн мэдэх өрөмчийн дурсгалууд, Билге хааны хөшөө, Тоньюкукийн хөшөө, за дээр нь одоо Могойн шинэ үсний бичээс, за дээр нь бол одоо
Bilge Kağan ve Kültigin'in babası, Tonyukuk'unsa silah arkadaşı olan İlteriş Kutluk Kağan yazıtının, hatta anıt külliyesinin keşfini yaptığımızı düşünüyoruz.
Bu keşif yazıt olarak son 100 yılda yapılan en büyük keşiftir. 2022 Ağustos'unda Nomgon Vadisi'ndeki, burası Orhun Vadisi'ne açılan kapıdır. Yapılan bu muazzam keşif bütün camiayı ayağa kaldırdı. Çünkü yaklaşık olarak 100 yıldır Köktürk dönemine ait böylesi bir yazıt keşfedilmemişti. Bu coğrafyada şu ana kadar keşfedilen yazıt sayısı 200 civarında, onu vurgulayalım. Ama Köktürk çağına ait ve bir kağan adına dikilmiş ya da çok büyük devlet adamlarının adına dikilmiş yazıtlar ki bunlar anıt külliyelerin parçalarıdır. Bu yazıtlar iki elin parmaklarını geçmez.
Anıt külliyeler, dönemin kağanları yani imparatorları adına inşa edilen mezar kompleksleri. Bu yapılar, Kağan'ın hatırasına dikilen yazıtı, törensel mimari ögeleri ve sembolik mezar yapısını bir arada barındırır. İlteriş Kutluk Kağan'a ait olduğu düşünülen yazıt ve anıt külliye, Nomgon Vadisi'nde keşfedildi.
За, энд Номгоны энэ хөндийд байгаа энэ бүгд бол төргийн үйл хонгордох тахилга тайлгын хонгор юм байна.
Şu anda Nomgon Vadisi'ndeyiz ve burada gördükleriniz Göktürk dönemine ait kutsal mezar alanlarının parçaları.
За, энэ хонгорнууд бол бүгдээрээ бол одоо аливаа нэг нас барсан хүн түүний одоо хойд дүү дээдэстээ тахил өргөх зорилготой байгуулсан тахилга тайлгын байгуулалт гэж үздэг.
Bu eserlerin tamamı vefat etmiş bir kişiye ve onun atalarına adak sunmak amacıyla inşa edilmiş kutsal tören yapıları olarak kabul edilmektedir.
Энэ төсөлд оролцож явсан доктор профессор Баяр хөшөө сайтанд байхдаа нутгийн ангийн одоо энэ сумын иргэн Жанлаг гуайтай нийлж энэ газрыг бол анх ирж үзсэн байдаг.
Burayı keşfeden kişi vefat eden Profesör Doktor Bayar hocamızdır. Bu bölgede yaşayan Canna El Hagva ile birlikte alana gelip inceleyen ilk bilim insanıdır.
Daha sonra Uluslararası Türk Akademisi ile Moğolistan Bilimler Akademisi Arkeoloji Enstitüsü'nden oluşan ortak heyet, Moğolistan'ın Arkhangai bölgesindeki Nomgon Vadisi'nde eski Türk dönemine ait 9 anıt külliyede kazılar gerçekleştirdi. Bu yapılar Nomgon 1, Nomgon 2, Nomgon 3 şeklinde numaralandırıldı. Bu külliyelerden biri olan Nomgon 2'nin 682-692 yılları arasında hüküm süren 2. Göktürk Kağanlığı'nın kurucusu İlteriş Kutluk Kağan adına inşa edildiği öne sürüldü.
Köktürk döneminde anıt mezarlar yapılıyor. Bu anıt külliyeler içerisinde cenaze olmayan anıt külliyeler, anıt kabirler bunlar. Ölene duyulan saygıyı, hürmeti göstermek, belki onların adını ölümsüzleştirmek için büyük devlet adamları ve kağanlar adına anıt külliyeler yapıldığını biliyoruz. Bu Nomgon'daki yazıtın bulunduğu anıt külliye de aynı bildiğimiz Köktürk çağı kağanları adına yapılan anıt külliyelerin mimarisini gösteriyor.
İlteriş Kutluk Kağan'a ait olduğu düşünülen ve yazıt geleneğinin ilk örneklerinden biri sayılan bu tarihi eser, içinde Türk kelimesi geçen en eski yazıtlardan biri. Araştırmacılar bu yazıtın İlteriş'in kardeşi Kapgan Kağan tarafından yazdırılmış olabileceğini öne sürüyor. Hal böyle olsa da oğullarına ait yazıtlar hakkında elimizde çok daha net ve kesin bilgiler var. Kültigin 731 yılında hayatını kaybetti. Onun adına dikilen yazıt, devletin resmi tarihçisi ve yazmanı Yolluk Tigin'e yazdırıldı. Bilge Kağan ise 734 yılında vefat etti. Onun adına hazırlanan yazıt ölümünden bir yıl sonra yine Yolluk Tigin tarafından kaleme alındı. Göktürklerin en önemli devlet adamlarından biri olan Tonyukuk ise yazıtını hayattayken kendi ağzından yazdırmıştır. Bu yönüyle Türk tarihindeki ilk otobiyografik metin olarak kabul edilir. Bu üç yazıt, Göktürklerin tarih sahnesine nasıl geri döndüğünü, devletin hangi şartlarda kurulduğunu açıkça ortaya koyar. Ve bu yazıtlarda İkinci Göktürk Devleti'nin kurucusu İlteriş Kutluk Kağan'ın adı sıkça ve saygıyla anılır.
İlteriş Kağan'ın tabii öneminin Türk devletinde, Türk milletindeki yerini kavrayabilmemiz için Bumin Kağan'ın devletin kurulduğu dönemki yaptığı işlere, Bumin ve İstemi'ye kadar gitmemiz gerekiyor. Birbirini takip eden bir süreç, bir devamlılık arz ediyor.
Orhun Vadisi. 1. Göktürk Devleti'nin kuruluşu. Milattan sonra 552 yılı.
Büyük Hun İmparatorluğu'nun yıkılışından yaklaşık 3 asır sonra, yani 5. yüzyılın başlarından itibaren Altay Dağları çevresindeki Türk boyları yeniden güç kazanmaya başlamıştı. Aradan geçen yüzyıllar boyunca artık kendi devletlerini kurabilecek bir siyasi ve askeri olgunluğa ulaşmışlardı. Tam da bu dönemde Türk lideri Bumin, Juan Juanların hakimiyeti altında yaşayan bazı Türk boylarını kendi etrafında toplamayı başardı. Bu boylar daha önce demir işçiliğindeki ustalıklarıyla Juan Juanlara silah üretiminde destek vermişlerdi. Ancak artık roller değişmek üzereydi. Bumin Kağan sadece bir demir ustası değil, Bir milletin kaderini değiştirecek lider olarak tarih sahnesine çıkıyordu.
За, энэ холбоо харилцаагаа улам бататгахын тулд
Bumin Kağan bu ilişkiyi daha da güçlendirmek için Juan Juan İmparatorunun kızını yani prensesi eş olarak almak istemişti.
Буман бол одоо Нервны хааны охиныг гүнжид бол өөртөө эхнэр болгож авахыг хүссэн. За, гэвч Нервнчууд бол түргүүдэд бол чи бол миний одоо төмөрчин бол ямар их зориг барьж надаас миний охиныг авах гэж байна гэж.
Fakat Juanlar Türklere şöyle karşılık verdi. Sen benim demirci kölemsin, ne cüretle benden kızımı isteyebilirsin?
Bumunu aşağılayınca o da çok kızıyor. Emrindeki kuvvetlerle beraber Juan Juanlara öyle bir darbe vuruyor ki onları tarihten sildiği gibi işte 551-552 yıllarında bugün tarihte ilk defa Türk adıyla anıldığını bildiğimiz o muhteşem Köktürk Devleti'ni tesis ediyor.
Bumin Kağan ve kardeşi İstemi Yabgu dönemine dair en etkileyici anlatımsa Bilge Kağan yazıtındadır. Üstte mavi gök, altta yağız yer yaratıldığında ikisinin arasında insanoğlu yaratılmış. İnsanoğlu üzerine atalarım Bumin Kağan ve İstemi Kağan hükümdar olarak tahta oturmuş.
Üste diyor mavi gök yani uzay alemi yaratıldı. Aşağıda yeryüzü yani dünya yaratıldı. Sonra ikisinin arasında insanoğlu yaratıldı. İnsanoğlunun üzerine de diyor ataların Bumun ve İstemi Kağan oturdu diyor. Yani devletin kuruluşunda iki kardeşin önemli bir rolü var. Kitabelerde de buna değinilmiş. Bumun ve İstemi Kağanlar devleti kurdu diyor.
Бас хүчирхэг улсууд байгуулсан.
Bunlardan sonra Orta Asya tarihinde eşi benzeri görülmemiş büyük ve güçlü bir devlet kuruldu.
За, ер нь бол Хүннүгээс хойш бол бас Төв Азийн түүхэнд бол урд хожид гараагүй юм том хүчирхэг улсыг бол байгуулсан. За, баруун тийшээ бол
Batıya doğru da Batı Göktürk Kağanlığı'yla hızla yayıldı.
баруун түргийн хаант улс бол одоо хар тэнгисийн эрэг хүртэл өргөн газар нутгийг эзэлсэн.
Karadeniz kıyılarına kadar uzanan geniş toprakları egemenlik altına aldılar.
За, тухайн үед байсан.
Şimdi devletin kuruluşundan sonra devletin merkezinde bulunurken, Büyük Kağan bulunurken ülkenin batı taraflarına, Türkistan bölgesine, Tanrı Dağları bölgesine kardeşi İstemi'yi gönderiyor. O bölge geniş bir bozkır ve nüfus olarak da kalabalık bir Türk nüfusunun hakim olduğu bir coğrafya. Ve bu geniş coğrafyayı öyle kolay kolay idare etmek mümkün olmadığı için de kardeşi İstemi'yi bu bölgeye gönderiyor. Ve İstemi hiçbir zaman ne Çin kaynaklarında ne Köktürk kitabelerinde merkezden ayrı hareket etmiyor. Aslında Doğu Göktürk Devleti, Batı Göktürk Devleti diye bir devlet yok. Biz modern tarihçiler bunu ayırıyoruz. Halbuki her zaman tek bir devlet olmuştur. Merkezi bir devlet olmuştur Türklerde. Başkente hakim olmadıktan sonra Kim nerede ortaya çıkarsa çıksın onun hakimiyetine pek, pek iyi gözle bakılmaz.
İlk başta her şey yolunda gibiydi. Bumin Kağan, Göktürk Devleti'ni kurmuş, bağımsızlığın ateşini yakmıştı. Ancak çok geçmeden vefat etti. Tahta önce küçük oğlu geçici olarak geçti. Ardından gerçek güç Mukan Kağan'ın ellerine geçti. Aynı dönemde Bumin'in kardeşi İstemi Yapku batıda ilerliyor, sınırlarını Ceyhun'dan Karadeniz'e kadar genişletiyordu. Bu büyük devlet, taht mücadeleleri, güç savaşları ve merkezi otoritenin zayıflamasıyla çöküşe geçti. Ancak tek neden bunlar değildi.
Bilhassa 620'li yıllarda Göktürk Devleti'nin içerisinde bir takım tabi felaketlerin yaşandığını görüyoruz. Açlık, kuraklık, kıtlık, susuzluk gibi tabi felaketler Göktürk Devleti'ni oldukça fazla yıpratıyor. Hatta Çin kaynaklarının belirttiğine göre bir yudum kımız içmeye kımız bulamadıklarını, bir lokma ekmeğe muhtaç oldukları belirtiliyor. Çin kaynakları diyor ki Ağustos, işte bu Fetret döneminin başlangıcı sırasında Ağustos ayında kar yağdı diyor. Don oluyor ve bütün hayvanlar kırılıyor. Çin kaynakları bunu yazıyor ve diyor ki gökte 3 tane ay göründü diyor. Bakın bu ilginç bir bilgi. Kur'an-ı Kerim'de de arkadaşlar bir kamer hadisesi vardır. Hepinizin bildiği gibi. Hazreti Muhammed'in mucizelerinden birisi. Hazreti Muhammed'e müşrikler inanmayınca Hazreti Muhammed'in eliyle ayı ikiye böldüğü hadisesi, kamer hadisesi. Muhtemelen bu hadisenin yaşandığı ve bunun etkilerinin ta Orta Asya'ya kadar uzanması da söz konusu. Ve o kıtlığın ve başarısızlıkların sonucunda bu sırada Göktürklerin başında bulunan talihsiz İlk Kağan ve bir takım yine amca çocuklarının ihanetine de uğrayarak Çin ordularının eline esir düşürüyor 630 senesinde.
Doğal afetler, iç karışıklıklar, zayıflayan merkezi otorite ve Çin'in kurnaz entrikaları birleşince Göktürk Devleti sadece 78 yıl ayakta kalabildi.
А та бүхэн мэдж байгаа.
Göktürk kitabelerinde şöyle rahatsız edici bir ifade yer alır.
За, төрийн одоо гэр гишүүн бид эвгүй хоорондоо бие биенийхээ одоо үгэнд ороогүйгээс бол бусдын хоол болох асуудалтай.
Birbirimizin sözünü dinlemediğimiz için düşmana yem olduk. Oğullarımız köle oldu, kızlarımız da cariye oldu der.
Хөвгүүд маань одоо боол болж, охидууд маань одоо ер нь ширэгчин боллоо гэсэн.
Halkın birlik ve beraberlik içinde olmaması bağımsızlığını kaybetmesine neden olur.
Ер нь бол аливаа ард түмэн эв найрамдалгүй байгаагаасаа болж одоо тусгаар тогтнолоо алдсан гашуун түүхийг бол төрийн түүхэн дээр харж болдог байгаа.
Bu acı tarihi Türklerin geçmişinde görmek mümkündür.
Birinci Göktürk Devleti'nin yıkılışının ardından 630 senesinde bazı Göktürk beyleri, veliahtları ve Bumin Kağan'ın lideri olduğu Börülü ailesi mensupları esir olarak Çin'e götürüldü. Tarihsel gerçek, Çinlilerin esaretinde kendilerine ne vaat edilirse edilsin, Türklerin Çinlilerin hegemonyasına girmedikleridir.
Энэ шүүмжлэл нь өөрөө бол Тоньюкукийн гэрлийн шүүмжээр бол бас бичигдэж үлдсэн байдаг.
Birinci Göktürk Devleti'nin yıkılmasıyla ilgili bir eleştiri de Tonyukuk'un anıt yazıtında yer alır.
Бидний төргийн одоо хятад газрын одоо торго хувцас бол харагдах нь гоё боловч одоо хэврэг ийм байдгийн шүү.
Biz Türklere Çin'in ipekli giysileri güzel görünse de aslında dayanıksız, kırılgan olur.
За, хятадын одоо энэ бодлого бол одоо юу гэдэг тэнхээ гэдэг одоо бас мөхөн шүү гэж сануулж байсан.
Çin'in şu anki politikası bozkırı vermek mi? Hayır, asla der Tonyukuk.
Çinliler, tarihi olayları kayıt altına almak için yalnızca taşları değil, aynı zamanda kağıdı da kullanıyordu. Çünkü onlar için arşiv tutmak bir medeniyet geleneğiydi. Savaşta da olsalar, barışta da Göktürklerle Çinliler arasında daima bir kültürel etkileşim yaşandı. Göktürkler de kağıdı tanıyor, kullanıyordu. Ama onlar tarihi notlarını taşa kazımayı tercih ettiler.
Öncelikle şunu özellikle vurgulayalım. Köktürkler kağıdı tanıyordu. Kitap da yazabilirlerdi. Fakat göçebe kültürde kitap size yük olur, taşıyamazsınız. Çünkü sürekli hareket halindesiniz, yer değiştiriyorsunuz. Kitap sürekli taşınabilir. En ağır yüktür aslında. Bozkır'da yazabileceğiniz nesne sınırlıdır. Ahşaba yazabilirsiniz. Çabuk yıpranır, yanar. Demire yazsalar idi, yazabilirler miydi? Evet, demir kazıklara da yazabilirlerdi. Ama demir kullanılabilir bir materyal silah için. Yani o yazı da orada kalmazdı. Dolayısıyla Köktürkler kullanabilecekleri en güzel malzemeyi kullandılar. En yerinde malzemeyi kullandılar, taş. Önlerinde örnekleri de vardı. Yani Çin'de de benzer yazıtların olduğunu biliyoruz. Köktürk çağından kalma sadece Moğolistan'da şu anda irili ufaklı yazıt sayısı 200'ü buldu. Yani Kağanlık yazıtı ve büyük yazıtlar iki elin parmakları kadardır. Bunun dışındaki kaya yazıtları, çeşitli süs ve kullanım eşyalarına yazılan yazıtlar var. Bu bize Köktürk ve Uygur çağında Türklerin sadece yönetici sınıfının değil, sıradan vatandaşının da okuma yazma bildiğini göstermesi bakımından mühim.
Одоо чулуу нь маш гайхалтай болдог.
Göktürklerde taş işçiliği gerçekten etkileyicidir.
Өндөр өндөр чулуун одоо агшин дээр нь буулгыг загварчилсан болон одоо зураг төлбөрөөр маш гоё одоо дүрстэй.
Çok yüksek taşlar dikmiş ve son derece güzel tasvirler oymuşlar. Nomgon Vadisi'nden anlaşılacağı üzere göçebelerin mezar yapılarında kullanılan ilk ve en temel malzeme taştır.
Энэ зэргээс ингээ харахад бол нүүдэлчд ер нь оршуулгын бол зориулдаг одоо хамгийн эхийн материал бол чулуу.
Bu, Türk dönemine ait insan heykeli ya da benzeri yapılar için yabancı topraklardan gelmiş unsurlardan ziyade kendisinden önceki geleneksel kültürün devamını taşıyan bir miras anlamına gelir.
А тэгэхээр бол энэ түргэн үеийн одоо хүн чулуу ч гэдэг юм уу, эднээс бол харь нутгаас ирсэн гэхээсээ илүү өмнөх одоо уламжлалт соёлыг бол одоо тээж явж байна гэсэн үг.
Türkler tarih boyunca savaşçı topluluklardı. Her Türk asker doğar sözü sadece bir atasözü değil, binlerce yıllık bir gerçeğin ifadesiydi. Sert yaşam onları yalnızca iyi savaşçılar değil, aynı zamanda usta zanaatkarlar da yaptı. Özellikle demir işçiliği, Türklerin hem gündelik yaşamında hem de savaş kültürlerinde merkezi bir rol oynadı. Bumin Kağan bir dönem Juan Juan İmparatorluğu'nun silahlarını üretmişti. Ama o silahlar bir gün üreticisinin elinde efendisine karşı döndü ve bu isyan bir imparatorluğun sonunu getirdi. Bu yüzden tarihlerini sadece sözle değil, taşla, tunçla, resimle anlattılar. Külliyeler kurdular. Tıpkı İlteriş Kutluk Kağan'ın anıt külliyesinde olduğu gibi.
За, ингээд бол 19 оны үед бол энд одоо хоёр биетэй алтан тахилын чулуу олсон.
Keşif yapıldıktan sonra sunak taşlarının çevresi kazıldı. Yan tarafındaysa yaklaşık 58 adet dikili taş bulundu.
За, дээрээс нь бол энэ дотор нь бол 3 талдаа бол нэг 50 орчим 58 зээл чулуутай.
Ayrıca alanın farklı bir yerinde oturan bir insan heykeli bulduk.
За, тэгээд үүдэн талдаа бол одоо арслан тойр гэх мэт чулуун байгууламжтай.
Orta kısmındaysa bir tapınak yapısının bulunduğu ortaya çıktı.
Төв дундаа бол одоо тахилын сүмтэй барилга байсан.
Ardından 2022 yılında bizim keşif ekibimiz burada çalıştı ve giriş kısmında yapılan kazılarda yazıt ortaya çıkarıldı.
Уг экспедиц маань бол энд ажиллаж үүдэн талынхаа хэсгээс бол одоо гэрэл ташууны.
Zira ilk keşif yapıldığında üst kısım ortaya çıktı. Şu kırık, biz tepelik diyoruz yazıtlarda. Ve tepeliğin altında 11-12 satır yazıt var. Fakat bunların hepsi kesik. Çünkü yazıtın kalan kısmı yoktu, bulunamadı. Maalesef o alanda da bulunamadı. Bulunan kısımda kesik kesik cümlecikler, cümle parçaları olduğunu gördük. Anlamlı, baştan sona tamamlanan bir cümle maalesef yok. Çünkü dediğim gibi alt kısım kopmuş idi. Dikkatimizi çeken burada birkaç tane ifade. Bir tanesi kutluk ibaresi. Zaten arkadaşlarımız, keşfi yapan arkadaşlarımız bu ibareden hareketle yazıtın İlteriş Kağan'a ait olduğunu söylüyor.
Bu yazıt üç farklı alfabe taşıyor. Eski Türkçe yani Göktürk alfabesi, eski Soğutça ve Brahmice. Bu çok dilli yapı sadece Göktürklerin kültürel etkileşim gücünü değil, aynı zamanda yazıtın diplomatik ve sembolik değerini de ortaya koyuyor. Ancak zaman, doğa ve insan eli yazıtı ciddi şekilde tahrip etmiş durumda. Araştırmacılar bu alfabeleri birleştirerek cümleleri yeniden kurmaya çalışıyor.
Soğutça yazılmış bölümde yalnızca iki kelime net biçimde okunabiliyor. Kutluk, Kağan. En fazla bilgi ise eski Türkçe ile yazılmış bölümlerde saklı.
Чон зориулсан, нийтдээ дөрвөн чон зорьсон бичээстэй, дундаа бадам цэцгийн бичээстэй.
Ayrıca yazıtın baş kısmında iki kurt figürü oyulmuş. Toplamda 4 kurt tasviri var.
За, нэг талдаа бол одоо эртний одоо төрөг үе өрүүн бичгээр бичсэн бичээстэй.
Ortasındaysa yaprakları açık bir lotus çiçeği deseni bulunuyor.
За, нэг талдаа бол одоо эртний одоо төрөг үе өрүүн бичгээр бичсэн бичээстэй.
Bir tarafında eski Türk runik yazısıyla yazılmış bir kitabe yer alıyor. Diğer omuz kısmındaysa Soğut yazısıyla yazılmış bir kitabe bulunmakta.
Нөгөө энэ мөрөн талдаа бол одоо цогц бичгээр бичсэн бичээстэй. Нөгөө эсрэг талд ард талд нь бол юу мэдэгдэхгүй.
Arkasındaysa bir yazı daha var.
Бид бол тухайн үед энэ бол одоо хүйс тулгаад бичсэн брахми үсэг байж магадгүй гэж тааж ирсэн.
Biz o dönemde bunun Brahmice yazıldığını tahmin etmiştik. Böylece 3 farklı dilde yazılmış bir yazıt keşfettik.
Ийм одоо гурван хэлээр бичсэн бичээсийг бол олж илрүүлсэн юм.
Yazıtın tepelik kısmı ve kaplumbağa kaidesi daha önce bulunmuştu. Ancak en önemli bölüm, yani ortadaki yazılı ana gövde kayıptı. Araştırmacılar bozkırın uçsuz bucaksız düzlüklerinde günlerce aradı ve ana gövde hiç ummadıkları bir yerde karşılarına çıktı.
Kazı dönemi bittikten yaklaşık bir yıl sonra bir Budist mezarında mezar taşı olarak bulundu. Bu çok acı. 1300 yıllık yaklaşık üzerinde yazıt olan bir taş bulunduğu yerden alınıyor. Yazılar tıraşlanıyor. Yani şu gördüğünüz şeylerin yazıt metninin devamı düşünün, tıraşlanıyor ve üzerine Moğolca yazılarla Kiril'de bir mezar taşı yapılıyor. Belki de burada başlangıç kısımlarını gördüğümüz cümleleri hiçbir zaman tamamlayamayacağız.
Tahrip edilmiş olsa da yazıtın eksik parçasının bulunmasıyla bir tarihi eser tamamlanmış oldu. Üstte başlık, ortada yazılı gövde, en altta ise kaplumbağa kaide. Tıpkı oğullarında olduğu gibi İlteriş Kutluk Kağan yazıtının altında da dev bir kaplumbağa yer alıyor. Bu kaplumbağa yalnızca bir süs değil, sonsuzluğu, bilgeliği ve sağlamlığı simgeleyen kutsal bir figür. Çin ve Orta Asya inançlarında kaplumbağa, gökyüzü ve yeryüzü arasındaki dengeyi temsil eder. Yazıtların bu figür üzerine oturtulması ebediyet iddiasıdır. Ancak bir istisna vardır. Tonyukuk yazıtı. Tonyukuk büyük bir devlet adamı olsa da Kağan değildi. Bu yüzden onun yazıtı kaplumbağa kaideye oturtulmadı.
Köktürk çağında yazıtlarda eğer kaplumbağa kaide var ise o yazıt Kağan adına dikilmiştir. Kağan hükümdar Köktürklerde. Yani tahta çıktınızsa Kağansınız. Mesela Orhun yazıtları içerisinde zikredilen Tonyukuk yazıtlarında kaplumbağa kaide yoktur. Çünkü Tonyukuk Kağan değildi. Yani bu Nongon'daki Anıt Külliye'de kaplumbağa kaideli bir yazıtla karşılaştık. Dolayısıyla da bu yazıt kesinlikle bir Kağan adına dikilmiş ve bu anıt külliyede bir Kağan adına yapılmış anıt külliye.